Karın yağdığını görünce kar tutan toprağı anlayacaksın. Toprakta bir karış karı görünce kar içinde yanan karı anlayacaksın. Allah kar gibi gökten yağınca, karlar sıcak sıcak saçlarına değince, başını önüne eğince benim bu şiirimi anlayacaksın. Bu adam, o adam gelip gider. Senin ellerinde rüyam gelip gider. Her affın içinde bir intikam gelip gider. Bu şiirimi anlayınca beni anlayacaksın. Ben bu şiiri yazdım aşık çeşidi. Öyle kar yağdı ki elim üşüdü. Ruhum seni düşününce ışıdı. Her şeyi beni anlayınca anlayacaksın.
Yolculuk. Her zaman düşündüm onu. İçimde bu azgın davet ne demek? Oraya, nemdeyse güneşin sonu, uçmak, kayıp gitmek, kaçıp dönmek. Altından kaydırdı bir el minderi. Herkes yatağında, ben ayaktayım. Bir gece rüyada gördüğüm yeri, gözlerim yumula aramaktayım. Beni çağırmakta yabancı dostlar. Bu dostlar ne güzel. Dilsiz ve adsız. Eski evde şimdi bir başka ev var. Avlusu karanlık, suları tatsız.
Her akşam aynı yer, aynı saatte. Güneşten eşyama düşen bir çubuk, yangın varmış gibi yukarı katta, arkamdan gel diyor, sessiz ve çabuk. Başım, artık onu taşımak ne zor. Başım, günden güne kayıtsız bana. Dalında bir yaprak gibi dönüyor, acı rüzgarların çektiği yana.